Şimdi şöyle demiş. Yukarıdaki reel sayılardan, gerçel sayılarla ilgili verilen yargılardan hangileri her zaman doğrudur demiş. Şu ifadenin rasyonel sayı ise, bu ifade rasyonel sayı ise x de rasyoneldir diye ifade edilmiş. Eğer biz bunun rasyonel sayı olduğunu söyleyeceksek paydası bir kere sıfır olmamalı. Paydasının sıfır olması dışında tabii x'imiz irrasyonel değilse, yani x sayısı şöyle karekök 2 gibi ya da x sayısı karekök 3 gibi bir sayı değilse bunun irrasyonel olması, yani rasyonel olmaması söz konusu olmayacak. Ama paydası sıfır olursa bu ifade rasyonel olmaz. Ama rasyonel olacağını zaten söylüyor. Şu ifade eğer rasyonel bir sayıysa x'imiz eksi 5'ten farklı olacak. Yani paydası sıfır olmayacak. Bir de şu x sayısı irrasyonel bir değer almayacak. X sayısı irrasyonel olmayacak. Buna göre eksi 5'ten farklı ve irrasyonel değilse x sayısı da rasyoneldir. Bu doğru olacak yani. Bir numara doğru. Eğer bu rasyonelse şu da rasyonel. Şu ifade verilmiş. Rasyonel sayı ise x de rasyonel sayı denmiş. Eğer biz bunun rasyonel sayı olmasını istiyorsak şuradaki kök 3'ten kurtulmalıyız. Tabii x farklı değerler alabilir ama bir kere bizim x'imizin içinde kesinlikle kök 3 yer almalı. Eğer x'in içinde kök 3 yer almazsa şu çarpımdaki kök 3 ortadan kalkmaz. X kök 3 olursa ifade 5 artı kök 3 çarpı kök 3 olur. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3, 5 de burada 8 eder. Yani rasyonel olmasını istiyorsak, şu kökten kurtulmasını istiyorsak x'in içinde kesinlikle kök 3 yer almalı. Tabii 2 kök 3, 3 kök 3 vesaire olabilir. Bu nedenle x rasyonel değildir. Bu yanlış. X küp rasyonel sayı ise x de rasyonel sayıdır diye verilmiş. X küp. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Kendisi rasyonelken, yani x rasyonelken acaba x küp rasyonel olmayabiliyor mu? Gerçi bu rasyonel sayı denmiş. Kübü. Bakalım ne olabilir? Şimdi şu ifade 1 bölü 0 dersek rasyonel olmayacak. 1 bölü 8. 1 bölü 2 olacak ama köklülerde olabilir mi acaba? Şöyle değil. Mesela x'in kübü rasyonel bir sayı olarak seçelim. Mesela ne olsun? 1 bölü 1 bölü demeye gerek yok aslında. Tam sayı olarak da düşünebiliriz.
Mesela 4 bölü 3 olsun. Tam sayı olarak düşünmeye gerek yok. X küp 4 bölü 3 olsun. Eğer x küp 4 bölü 3 ise x'imiz her iki tarafın küp kökünü alacağımız için şöyle bunlar gidecek. Buradan bizim x'imiz küp kök 4 bölü 3 olur. Bu kökün dışına çıkamayacağı için bu bir rasyonel değil. Şu rasyonel bir sayı değil. Yani x küp rasyonel sayı iken x rasyonel sayı olamadı. Bu da yanlış. O zaman yalnız 1 doğru.